Bakın şimdi bakın bir gazeteci, okuyabiliyor musunuz buradan bilmiyorum. Kurtuluş Tayiz isimli bir gazeteci. Bizim o selfie'mizi, yani seçimden önce çektirdiğimiz selfie'mizi almış. Şu hangi kameraya? Şu. Şöyle diyor. Kandil'de olmayan sevinç, seçim sevinci Doğan grubunda var. Seçime Kürtler girdi ama anlaşılan asal kazanan Doğan grubu oldu diye bizim o çektirdiğimiz selfie'yi buraya koymuş.
Bu sırada oylar hala kullanılıyor.
Yani daha sandıklar açılmamış yani gerçekten ya kardeşim sen ne müfteri bir insansın ya, sen ne alçak bir insansın, niye böyle bir iftira atıyorsun? Biz gazeteciyiz. Bizim buradaki sevincimiz sadece ve sadece iyi bir seçim yayını yapma sevinci. Biz gazeteciyiz. İster AK Parti kazansın, ister HDP kazansın, bizi ilgilendirmez. Bizi sadece iyi bir yayın ilgilendirir. Sen gazeteci olmadığın için, taraf olduğun için olayı böyle algılıyorsun. Bu iftiranda boğul. Bu iftiranda boğul diyorum sana. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Bunu böyle dolaştırıyorlar sosyal medyada. Yani biz seviniyormuşuz. Yani niye sevinelim kardeşim? Niye üzülelim? Biz ancak reytingimiz yüksek olursa, başarı kazanırsak, iyi bir tartışma yaparsak seviniriz. Bu kadar. Var mı Emin söyleyeceğiniz? Biraz sert mi oldu?
Yo, çok da iyi bir yayın yaptık ve reytingimiz de çok iyi oldu. En yakın rakibimizi ikiye katladık. Dolayısıyla açıkçası içimiz de huzur dolu. Bence seçimden önce de çok iyi bir yayıncılık yaptık. Bütün partileri mümkün olan en dengeli yeri açmaya çalıştık. İyi bir yayın yaptık.
İşte burada selfie'nin de yayın şeyi var saat 13, 3.30'da, 16.30'da. Ya neyse yani bu 15.30'da bunu kanıtlamak zorunda mıyız ya? Bunu biz kendimiz biliyoruz. Burada kaç kişi insan, ayıptır yani böyle şeyler yapmayın.
Bir selfie de bu akşam çekelim bari. <laughs>
Tamam, o zaman yayın bitsin.
Hakikaten değil mi yani bu? Hadi onunla ya bitirelim o zaman yayınımızı. Hazır mısınız? Evet.
Evet hazırız.
Tamam.
Hazırız, bir selfie de biz çekelim.
Evet.
Sosyetemiz artsın hiç olmazsa biraz.
Ama çubuğumuz yok. O barışın çubuğu olurdu her zaman.
Artsın artsın.
Evet. Kameraman arkadaşlardan rica edelim ben.
Buyurun.
Evet, gel gel Emin gelsene.
Evet evet.
O zaman selfie olmuyor.
Yok selfie olmaz. Buyurun. <laughs> Soli Bey arkada. Ha. Evet. Emin Bey buyurun.
Ben yapayım istersen yandan.
Yaklaşın, yaklaşın.
Emin Bey gel abi gel şöyle. Dur şöyle şöyle bir dakika. Ha, gelin siz de bir dakika.
Ben alayım mı?
Ha.
Hah.
Tam
Yukarı kaldırmam
Sen
koalisyon olmadı.
gerekiyor.
alır mısın sen al.
Tam koalisyon olmadı.
Ha, dur, olacak bir şey.
İyi ki Özer Hoca gitmiş. <laughs>
Hazır mıyız?
Vallahi Özer Hoca
Herkes.
Evet.
Altan Bey'i döverdi vallahi ben.
Tamam.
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 Evet teşekkür ederim. Sağ olun.
AK Parti için çektik bu selfie'yi.
Evet.